Değerli izleyicilerimiz, programımızda sektörleri ve alanında uzman konuklarımızı sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz programımızda. Bugünkü konuğumuz profesyonel e, uzman yaşam koçu Elif Akgül Mutlu. Hemen kendilerine merhaba demek istiyorum ve yaşam koçluğuna dair önemli ve merak ettiğim soruları sizlerle birlikte kendilerine birlikte soralım efendim. Merhabalar.
Merhaba.
Öncelikle hoş geldiniz programımıza.
Hoş buldum.
Efendim, sizleri tanıyarak başlamak istiyorum değerli sohbetime.
Ee, tabii ismim Elif Akgül Mutlu. Elif'e Yaşam Koçluğu Danışmanlık ismiyle Instagram üzerinden danışanlarımla buluşuyorum. Ee, şu anda online olarak ve Bursa'da da yüz yüze e, danışanlarımla görüşüyorum. Uzman yaşam koçu ve kişisel gelişim danışmanıyım. Ee, profesyonel uzman yaşam koçluğu sertifikası sahibiyim. Ee, yaşam koçu olarak yaş- danışanlarımla e, buluşarak devam ediyorum. Danışanlarıma yardımcı olmaya çalışıyorum.
Evet, çok güzel. Mutlaka izleyenlerimiz yaşam koçu nedir, neler yapar, bu alanla ilgili hemen sizlerden önemli bilgileri bekliyorlardır. Hemen sorumu yöneltmek istiyorum. Yaşam koçu nedir?
Ee, yaşam koçu danışanlarına karar almaları konusunda destek veren, seçenekleri arasında sıkışıp kalmış olan danışanların e, doğru seçeneği bulmaları için onları yönlendiren, e, hayat amacını belirlemek isteyen kişilerin önündeki yolları görmelerine yardımcı olan, e, bazen bir meslek seçiminde tıkandıkları noktalarda danışanlara yardımcı olan e, veya kariyer yolunda ilerlemek istediklerinde, yükselmek istediklerinde ya da hayatlarına dair herhangi bir konuda e, arada kaldıklarında ya da bir yol e, kendilerine belirlemek istediklerinde bir yardımcı olan bir işbirlikçidir diyebiliriz. Danışanlara destek veren bir işbirlikçidir.
Aslında bir nevi bizim göremediğimiz noktaları sizler belirleyip bizlere yönlendirebiliyorsunuz, değil mi?
Sadece görmeyi sağlıyoruz aslında. Yaşam koçu sorduğu sorular aracılığıyla danışanın kendisini fark etmesini sağlıyor. Ve ardından artık e, danışan kendi yolunu kendi seçmeyi de öğrendikten sonra hayatına daha kaliteli bir şekilde devam etmiş oluyor.
Evet, çok güzel. Şimdi yaşam koçu bir kenara, ilişki koçluğu da yapıyorsunuz.
Evet.
İlişki koçluğu nedir? Hangi konularda destek veriyorsunuz?
E, ilişki koçu danışanlarına e, insanlarla ilişkilerinde, bu herhangi bir ilişki olabilir, e, ikili ilişkiler olabilir, evlilik ilişkisi veya e, iş hayatındaki veya sosyal yaşamındaki ilişkilerinde kişilerin e, yaşantısının daha iyi hale gelmesi, yani ilişkilerinin daha kaliteli, daha verimli geçmesi için e, kişilere yardımcı olan bir e, ilişki biçimidir diyebiliriz, yani iletişim biçimidir.
E, ilişki koçluğunda e, ilişki koçu danışanın eğer e, iletişiminde yaşadığı sıkıntılar varsa, iletişimde tıkandığı noktalar, e, akrabalık ilişkileri olabilir, aile ilişkilerinde e, danışanın yaşadığı sorunlarda, kendisinde eğer iletişimde yaşadığı e, bazı yanlış davranışları varsa ya da e, konuşma biçimine dikkat ederek çocuklarıyla, yakınlarıyla nasıl iletişime geçebileceğini belirlemesi konusunda danışanlarına yardımcı olur.
Evet, çok güzel bir noktaya değindiniz. Aslında benim de merak ettiğim e, nokta diyebilirim.
Aha.
Ebeveyn ve aile koçluğu alanında biraz daha detaylı bilgi verebilir misiniz? Ne tür destekler sağlayabiliyorsunuz? Bu konuda onların yönlendirilmesi nasıl oluyor?
Ebeveyn ve aile koçluğu da ilişki koçluğuna ek olarak e, daha çok ebeveynlerin, yani çocuklarıyla veya ergenlik çağındaki çocuklarıyla özellikle e, danışanların yaşadığı iletişimsel sıkıntılarda ya da iletişimlerini daha iyi hale getirmek istediklerinde ergen, ergen olan çocuklarını veya küçük yaştaki çocuklarını daha iyi anlayabilmeleri, onları doğru yönlendirebilmeleri için onlara destek verir ebeveyn koçu. E, aile koçluğu da bilinçli aile koçluğu da diyoruz. E, ailelerin daha sağlıklı iletişim içerisinde, yine geniş aile olarak da çekirdek aile bazında da düşündüğümüzde daha e, iletişimlerini güçlü tutarak, daha sağlıklı iletişim kurarak birbirleriyle e, yakınlıklarını geliştirmeleri, güçlendirmeleri ve daha mutlu bireyler olarak toplumda yaşamaları için destek veren bir e, koçluk biçimidir diyebiliriz.
Evet, şimdi takım koçluğu da çok önemli. Bu noktadan da hemen sizlerden bilgilerinizi alacağım. Ee, özel hayatımız, aile hayatımızdaki ilişkilerimiz önemli olduğu gibi takım liderliğinde de yöneticiliğinde de koçluk önemli değil mi?
Evet, yönetici ve takım koçu olarak da ben görev yapmaktayım. E, yönetici koçluğunda da yöneticilerin birbirleri arasında olan ilişkilerinde, iş yerlerinde ya da e, kendi iş yeri olan kişilerin çalışanlarıyla ilişkilerini güçlendirmelerinde, onları daha doğru yönlendirmeleri, daha iyi anlamalarında, e, çalışanlarının onlardan ne beklediğini fark etmelerinde e, yönetici ve takım koçu yardımcı olur. Takım koçluğu aynı zamanda takımın içindeki bireylerin birbirlerini geliştirmeleri, birbirlerine hangi noktalarda destek verebilecekleri ya da eksik olduğu, takımı zayıflatan bir nokta varsa bunu nasıl daha iyi hale getirebilecekleri konusunda takım üyelerine destek verir. Bu arada yönetici koçu yöneticiyle birebir de görüşebilir. Yine yöneticinin takımıyla birlikte ya da takımdan birkaç kişi veya bütün takımla görüşme şansımız da mevcuttur. Yani takımın birkaç üyesiyle bile e, o sorunu çözmeye ilişkin bir şeyleri eğer paylaşabilirsek o zaman takımın ileri taşınması için destek olmuş oluruz. Ama tabii ki bütün halinde görüşülmesi her zaman daha faydalı olacaktır.
Evet, çok güzel. Şimdi programın açılışında sizlerden bahsederken vurguladığımız noktayı tekrar vurgulamak istiyorum. Sohbete başlarken profesyonel uzman yaşam koçu dedik. Gerçekten öyle değerli izleyenlerimiz. N L P, burada da durmadınız. Devam ediyorsunuz. İzleyenlerimize, danışanlarımıza çok kaliteli destekler sağlıyorsunuz. Hemen N L P'yi sizlerden öğrenmek istiyorum.
Teşekkür ediyorum.
E, N L P'de, e, aslında sinir dili programlaması olarak geçiyor. Yani beynimizdeki sinir hücrelerimiz aracılığıyla biz düşünüyoruz, kararlar alıyoruz. Ve eğer beynimizdeki sinir hücrelerine biz olumsuz komutlar verirsek o zaman hayatımızın akışını olumsuz yönde etkilemiş oluyoruz. Biz N L P aracılığıyla, e, danışanların zihninde olumlu düşüncelerin olmasının yolunu açarak, onları kullandığımız özel teknikler aracılığıyla olumlu düşünmeye sevk ederek yaşantılarını ne yönde belirleyebilecekleri, hangi yöne gidebilecekleri ve aldıkları kararlarda nelere dikkat edebilecekleri konusunda onları ışık tutarak, e, düşüncelerini daha, e, detaylı ve daha, e, olumlu hale getiriyoruz. Yani daha pozitif düşüncenin önünü açmış oluyoruz. Pozitif düşünen bir birey de zaten hayatına daha, e, her alanda, hayatın her alanında katkı sağlayarak, kendini geliştirerek devam etmiş oluyor.
Evet, hemen biyoenerjiyi de sizlerden öğrenmek istiyorum diyebilirim.
Tabii. Biyoenerji de evrende zaten her şeyi biliyorsunuz Tuğba Hanım, var olan, e, her şey enerjiyle hareket ediyor, enerjiyle, e, yaşıyor.
Evet.
E, bu enerjisel etkileşimde biyoenerji aracılığıyla biz, e, enerjinin evrende zaten var olan, var olan enerjinin danışanlara aktarılmasını sağlıyoruz. Yani burada hastalıklar söz konusu olduğunda da biz yardımcı olabiliyoruz. Her çeşit hastalıkta tabii ki öncelikle fiziksel anlamda, e, tıp doktorlarıyla danışan görüştükten sonra, e, danışanın vücuduna enerji göndererek, ellerimiz aracılığıyla enerji göndererek, e, danışanın fiziksel sıkıntısını, ağrısını, acısını biraz daha azaltmaya ve onun, e, fiziksel tedavisine destek vermeye çalışıyoruz. E, ve çok güzel etkili sonuçlar da alıyoruz. Hiçbir fayda sağlamadığını düşünen bir danışan bile ağrılarının azaldığını, hafiflediğini ve kendini dinç hissettiğini söylüyor. Hiçbir sorunu olmayan bireylerde de, e, yine stres yönetimine yardımcı olmuş oluyoruz. Kendini daha dinç, daha zinde, günlük işlerine daha rahat koşturan bir halde bulmasına destek vermiş oluyoruz. Bu arada biyoenerjinin, e, faydalarına değinecek olursak dolaşımı düzenliyor, kan dolaşımını düzenliyor, e, metabolizmayı güçlendiriyor, bağışıklık sistemimizi koruyor. Hastalıklara karşı tabii ki bu şekilde, e, daha güçlü olmuş oluyoruz. E, yine uyku düzenini sağlıyor gibi buna benzer birçok, e, faydalı yönünü sayabiliriz.
Peki tek seansla mı tamamlanıyor? Seanslar da önemli değil mi? Tek bir noktada bitecek değildir.
Hı hı. E, Tek seansta bitmiyor. E, tek seansta bitmemesinin yanında aynı zamanda danışanın kendi hayatını düzene sokması da çok önemli oluyor. Seans sayısını ve süresini, e, genelde kırk kırk beş dakika yapıyoruz ama sayısı ve süresi, e, danışanın sorununa göre, yaşadığı sıkıntıya göre değişebiliyor. E, ya da yani hiçbir sıkıntı yaşamasa bile en az üç seansta örneğin, e, sadece dinç olmasını bile sağlayabiliyoruz danışanın.
E, tabii ki bu görüştükçe, yani danışanla olan görüşmeler, yaşam koçluğuyla da birlikte danışanın farklı bir sorunu çıkarsa örneğin, o zaman o soruna bağlantılı olarak da tekrar biyoenerji seanslarıyla da devam edebiliyoruz. Ya da e, ihtiyacında olmaması halinde sadece yaşam koçluğuyla da devam ediyoruz. Yani şunu söylemek istiyorum aslında, bazen e, biyoenerjiyle başladığımızda yaşam koçluğu seanslarıyla eğer devam edersek kişinin hiç fark etmediği, kendisine keşfetmediği farklı bir yönü keşfetmesini sağlayabiliyoruz. Yaşadığı bir sıkıntı da olabilir, kendindeki olumlu bir özellik de olabilir. O zaman o olumlu özelliği geliştirmesi için biyoenerji seanslarıyla devam edip onun daha da güçlenmesini sağlayabiliyoruz. Ya da sıkıntılı olduğu keşfettiğimiz noktayı çözümlemek için bazen biyoenerjiyle devam edebiliyoruz. Ki biliyorsunuz aslında duygusal sorunların kökeninde hep, e, affedersiniz, fiziksel sorunların kökeninde hep duygusal nedenler yatıyor.
Evet.
Eğer biz yaşam koçluğu seanslarında ya da N L P seanslarında kişinin fiziksel e, sıkıntısının da bu duygusal sebeplerinden, geçmişinden getirdiği olumsuzluklardan, onu etkileyen e, travmatik olaylardan veya bugüne kadar hayatında kendisine koyduğu sınırlardan ya da çevrenin ona koyduğu kurallardan kaynaklandığını ve onu fiziksel anlamda etkilediğini fark edersek o zaman biyoenerjiyle de ona yardımcı olmuş oluyoruz. Tabii süre ve sayı burada değişmiş oluyor. Ee, yine faydaları ile ilgili olarak da biyoenerji e, danışanın hayata daha olumlu bakmasına da aslında N L P'ye de destek vermiş oluyor diyebiliriz Tuğba Hanım.
Değerli izleyenlerimiz, çok kısa bir süre sonra tekrar görüşmek dileğiyle. Reklamların ardından tekrar bir aradayız değerli izleyenlerimiz. Evet Elif Hanım, tekrar sorularıma devam etmek istiyorum. Röportajımızın, sohbetimizin başında şunu belirttiniz. Online hizmetimiz de var, online desteğimiz de var dediniz.
Evet.
Pandemi sürecinden geçtik, metropol bir şehirde yaşıyoruz. Ee, bu, gen, bu süreçte insanların online hizmet alması daha kolaylaştı. Bu süreç nasıl ilerliyor?
Evet.
Memnun mu herkes? Destekler nasıl sonuç veriyor?
Tabii ki aslında online olması herkes daha çok memnun ediyor. Herkes oturduğu yerden çok rahat, e, Zoom veya Skype aracılığıyla, e, veya, e, buna benzer platformlar aracılığıyla seanslarımızı sürdürüyoruz. Böyle çok daha rahat oluyor ve insanları da daha memnun eder halde oluyor. Çünkü kişi oturduğu yerden, kendi evinden ya da iş yerinden bağlandığında daha rahat hissediyor kendini. Bazen, e, ofis ortamında biraz daha strese girebiliyor kişi. E, bu arada çok iyi hatırlattınız Tuğba Hanım, teşekkür ederim. Biyoenerji seansları çok soruluyor, online olarak da yapılabiliyor mu diye. Biyoenerjide uzaktan da enerji gönderebildiğimiz için, e, uzaktan da online olarak da, e, seanslarımızı sürdürebiliyoruz. Bunu da belirtmek isterim.
Evet, çok güzel, bu önemli bilgiyi de paylaşmış olduk değerli izleyenlerimizle. Peki bu süreçte geri dönüşümleri merak ediyorum. Destek alan danışanlarınız, almak isteyen danışanlarınız mutlaka vardır izleyenlerimiz arasında. E, destekler ardından nasıl olumlu, olumsuz sonuçlar, e, durumlar nedir?
Biyoenerji için mi soruyorsunuz?
Genel anlamda tüm destek.
Genel olarak. E, genel olarak biyoenerji seanslarından kişiler çok memnun ayrılıyorlar. Çünkü yani e, tabii ki fiziksel hastalıkları çözümlemek çok kısa süreli olmuyor ya da tamamen sıkıntıyı durdurmak e, çok zor olabiliyor. Fakat e, ağrılarının, acılarının azaltılması, kendilerini daha güçlü, hastalıklarla daha dirençli bir şekilde baş edebilir hissedebilmeleri bile kişilere iyi gelmiş oluyor. E, N L P'ye gelecek olursak N L P teknikleri danışanların zihin gücünü arttırıp e, hayal gücünü de genişlettiği için kişilerin hayata o sırada, e, seans sırasında kendilerini iyi hissetmesinin yanı sıra zihinsel olarak da oradan aslında uzaklaşmalarını sağlıyor N L P.
Evet.
Bundan sonraki süreçte de hayal güçlerini geliştirip e, bilinçaltını olumlu etkilediğimiz için e, daha olumlu bir şekilde kendilerinin de olumlu düşünce kalıplarını, olumlu dil kalıplarını kendileri için kurmalarını sağlayıp onların e, hayatlarına destek vermiş oluyor. Kesinlikle N L P'den de kişiler çok memnun kalıyorlar.
Evet, çok güzel. Peki, e, bu desteği alan danışanlar nelere dikkat etmeliler biyoenerji, e, ve diğer, e, destekler konusunda?
E, bütün aslında yaşam koçluğuna dair her alanda kişilerin e, öncelikle kendi farkındalıklarını oluşturup, yani kendilerini geliştirmeye yönelik bakmaları gerekiyor. E, sorunlarını çözmeye yönelik, çözüm odaklı yaklaşmaları gerekiyor. Tabii ki gidiş yolu konusunda da bizden destek alarak e, çözüme odaklanmış bir şekilde yaklaşırlarsa bizim sorduğumuz sorular aracılığıyla kendilerini fark etmeye yönelik, e, kendilerinde eğer yanlış baktıkları, bugüne kadar farklı baktıkları ve e, değiştirmeleri gereken bir nokta varsa bakış açılarında ona yönelik e, daha açık olmalarını ben öneriyorum kişilere. Çünkü bazen kişi e, çok dirayetli olarak gelebiliyor. Yani bir sorunu var, o da farkında. Yıllardır bu sorunu yaşıyor. Fakat onu çözmemek için sanki kendi kendine bir direnç koymuş, kendine bir set koymuş oluyor. O seti aşmak için e, çaba harcamak, bunu istemek de çok önemli. E, bizim sorduğumuz sorulara kulak verip onları e, kendi zihinlerinde nasıl çözebilirim, nasıl daha farklı düşünebilirim, bu sorun için e, ben neler yapabilirim, nasıl yaklaşabilirim derlerse o zaman çok daha kolay olacaktır. N L P ve e, biyoenerji ile ilgili olarak da danışanların uyku düzenleri, e, fiziksel sağlıkları, bakış açıları eğer daha dengede olursa, hayatı algılamaları e, daha enerjik, daha e, olumlu olursa eğer, tabii ki bizim desteğimizle olacak. O zaman e, kişi daha e, hem pozitif bakacak, hem fiziksel anlamda tıbbi açıdan da kendi sağlığını daha iyi hale getirmiş olacak. Hem de e, kişinin tabii burada biyoenerji seansları uygulanırken özellikle yaşam düzeninin olması çok önemli. Yani fiziksel aktiviteleri, e, uyku düzeninden bahsettik zaten. Yine e, düzenli bir hayata kavuşmuş olması. Yani ben biyoenerji seansına gideyim ama işte biyoenerjist benim hayatımı düzene soksun diye düşünmek değil de kendimiz için çaba harcamak, gerçekten dinlenmeye vakit ayırmak, İş yerinde bazı molalar vermek, küçük küçük molalar vermek gibi e, kendimizi daha iyi hissedeceğimiz aktivitelere kendimizi yönlendirirsek o zaman hayatımız çok daha iyi olacaktır. Biz biyoenerjist, biyoenerjistlerin de işi kolaylaşmış olacaktır.
Evet, çok güzel. Bu değerli kıymetli bilgiler için sizlere çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ee, son olarak neler söylemek, neler eklemek istersiniz?
Ee, son olarak yine kişilere tavsiyem, e, yaşam koçlarına hayatlarına dair önce hayat amaçlarını bulmak için ben ne istiyorum sorusuyla yaşam koçlarına başvururlarsa eğer, e, sorular aracılığıyla farkındalıklarını geliştirmek için eğer çabalarlarsa hayatları çok daha pozitif, çok daha düzenli, iş, aile, e, her konuda ebeveyn olarak e, aklınıza ne gelirse her konuda hayatlarının daha düzenli olması kesinlikle e, mümkün olacaktır diyebilirim. Yaşam koçlarına bizlere başvurabilirler bu konularda.
Evet, bu değerli bilgileri de paylaşmış olduk diyelim ve veda edelim sizlerle birlikte izleyenlerimize.
Teşekkür ediyorum.
Evet değerli izleyenler, profesyonel uzman yaşam koçu Elif Hanım'la keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. Değerli bilgileri sizlerle paylaştık. Programımız kaldığı yerden devam ediyor.